Anneler Günü'nde çok sık tercih edilen bahar çiçekleri iki yüz lira ile bin lira arasında seyredecek. Buketlerse üç yüz elli ila beş yüz lira arasında satış fiyatı ile tezgahları süsleyecek. Bahar çiçeklerinin üretim maliyeti kış aylarına göre daha düşük olduğunu belirten çiçekçiler, bu yıl Anneler Günü'nden beklentilerinin geçtiğimiz yıla göre daha yüksek olduğunu ifade ettiler.
Anneler Günü'nü malum biliyorsun, herkesin hani evli olanların iki annesi var, bekar olanların tek annesi var. Muhakkak hani herkesin annesi var. Annesi olanlar e, birkaç gün önceden bize sipariş veriyor. Siparişlerimizi hazırlıyoruz. Günü geldiği zaman onlar evindeyken biz sabah sekizde başlıyoruz dağıtmaya. Herkes pazar günü herkesin evine çiçeğini ulaştırıyoruz. Annelerini sevindiriyoruz. Her sene biraz daha iyiye doğru çıkıyor. Yani biraz daha yoğunluk oluyor. Anneler Günü daha yoğun olur. Mesela sevgililer gününden, öğretmenler gününden daha yoğun olur anneler günü. Çiçekler bahar ayında biraz daha hesaplı olur. Kışa oranla daha hesaplı olur. Çünkü e, bahar ayında bağda, bahçede, doğada yetiştiği için, açık alanda yetiştiği için hani güller, e, biçmeler, kasımpatlar, jerberalar biraz daha hesaplı olur kışa göre. Genelde topraklı bitkiler gidiyor ama bunun yanında buketler de gidiyor. Yani şimdi eskiden her annenin evinde balkonunda çiçek, e, topraklı çiçeği varken şimdi bakamıyorlar. Herkesin bir yoğunluğu var ama vazoluk çiçekler de oluyor. Mevsim çiçeği buketi e, üç yüz elli ile beş yüz lira arasında değişiyor. Saksı çiçekleri de atıyorum yani iki yüz liradan tutun beş yüze bin liraya kadar çiçek var. Genelde evet, yani bahar çiçekleri daha çok tercih ediliyor. Mesela topraklı olan bahar çiçekleri de var mesela. Yazın böyle baharda çiçeklenirler böyle. Bunlardan da satıyoruz. Ee, karışık mevsim çiçekleri de satıyoruz. Genelde ortanca, e, yine orkide de var aralarında. Ortanca, e, papatya, e, ondan sonra kasımpatı, jerbera, Hüsnü Yusuf, Arnavut karanfili, bunlar satılıyor yani.